TikTok'ta işte her şey yapılıyor. Yani öyle bir yer ki benim için zaten TikTok bir fantezi pazarı.
Çift tıklayın, yayın aktif.
Reymen ne yaptın? Tevfik!
Çok sağ ol Sedat, Sedat.
Allah'ınıza kurban ya.
Bana son bir kez. İyi ki varsın be.
O zamanlar bende şey algısı falan vardı işte TikTok nedir falan filan düşünüyordum. on beş saniyede herkesin ünlü olduğu yer.
Ya geçelim bunları. Ben zaten tanıyan tanı çok üşendim.
Serpil'le bir gün can sıkıntısından TikTok indirdik. Hello Muso diye bir fenomen var. Onun benzerini çekelim dedik.
TikTok'u yararsız bulanlar, emin olun en çok TikTok izleyenler. En çok TikTok'u kullananlar, yararsız bulanlar.
Gerçi girdiğim zaman da üç dört saat çıkmıyorum, öyle bir sıkıntı var.
Bir ara bayağı depresyondaydım, bir arkadaşım vardı. İşte bana dedi ki TikTok falan çek, sen de oyuncu potansiyeli falan var. Ben de bir gün işte çektim.
Dediğim gibi çocuklukta hedefim bir TikToker olmak değildi ya da bir sosyal medya fenomeni olmak değildi. Ben oyuncu olmayı ve hani oyunculuktan ziyade gerçekten bir sanatçı olmayı istiyordum.
Ben TikTok'la alakalı iki bin yirmi yirmi dokuz Eylül'de bir ajans kurdum. İçeriye içerik üreten isimlerin prodüksiyonlarını güzelleştirip markalarla da bir araya getirip işbirlikleri yapmaya başladık.
Türkiye'de en fazla takip edilen kişi benim. Yani ben öyle biliyorum. Yani bakıldığımda da evet benim yani. <laughs>
Ee, mezuna kalmıştım. Ee, sağlık mezunuyum işte. Mezuna kalmıştım. Üniversiteye girememiştim. Çünkü puanım özel üniversitelere yatıyordu ama o mezuna kaldığım süreç içerisinde ders çalışmak yerine sosyal medyaya ağırlık verdim ve sosyal medyadan kazandığım parayla kendimi üniversiteye yazdırdım falan böyle.
yediden yetmişe insanların kullanabileceği bir alana oldu.
İzliyorum zaman zaman. Yani ne çıkarsa çok öyle özellikle aradığım bir şey yok yani. Bazen böyle e, hazine arayanlar oluyor. Onları takip ediyorum.
Ben falan filan işte oradan buradan.
Arkadaş ortamından.
Arkadaş ortamından.
Telefonla
Telefondan oradan. Telefonu yüklediler, sana da TikTok yükleyelim. Hep ağızda duyuluyor çünkü bu şeyde herkesin dilinde.
Ve TikTok girdi hayatımıza.
Ve kaşıkla soda şişesini patlatmaya çalıştı.
Yaş altı gençler için bir tutku ama bazen büyükler de şaşırtıcı videolarla karşımıza çıkabiliyor.
Herkes TikTok kullanıyordu. Yani deli bir TikTok çılgınlığı vardı. iki milyon, üç milyon, işte dört milyon izlenen videolarım oluyor yani TikTok'ta.
E, tabii ki işte karantinanın ilk başlarında TikTok'un çok popüler olduğu dönemde insanlar çok linçledi. Ama şu an linçleyen insanlar bile artık TikTok izliyor, indiriyor ya da hala izleyip indirmese bile normal bakmaya başlıyor. Çünkü insanlar bir süre sonra alıştı oradaki her şeye.
Sırf hani dikkat çeksin diye kapağı bile atıyorum en efe koyduğum bir kapak koyuyorum ki hani dikkat çeksin ve daha çok izlensin. Bu tarzda yaptığımız birkaç ufak hile var yani.
Bu şekilde videolarımı tamamlıyorum ve sonunda benim bir cümlem var. Bununla meşhur oldum. Kapat.
Not beş ne ya? Bitti o artık. Kapat. Lendiriyoruz oyunu. Sen ne anlarsın oyundan? Kapat.
Ee, küçükken hep düşünüyordum ben büyüdüğümde ünlü olacağım falan diye. Sonra polis olacağım dedim. Ama bu şekilde ünlü olacağımı hiç yani planlamıyordum. Yani hiç aklımda yoktu.
Baba, kanser ilacım beni ilgilendirmiyor. Sen iki tane söyle. At şunu!
Anneme falan TikTok çekiyorum falan demiş. Bana ucube misin demişti.
Prensip gereği TikTok'tan para kazanmıyorum. Çünkü işin içerisinde para girince olaylar biraz değişiyor.
Şu an bütün TikTok halkı beni izliyor.
iki yüz bin lira kazanan da var. yüz bin lira kazanan da var. Aylık iki yüz bin lira, yüz bin lira kazanan da var. Bir yayında altmış bin lira kazanan oluyor. Bir yayında altmış bin T L kazanan oluyor.
ByteDance şirketinin cirosu elli sekiz milyar dolar.
Bir saat içinde on bin lirayı da bir arada gördüğüm oldu. Bir saat içinde sadece. Ortalama yüz bile oldu, yüz elli de oldu.
Minimum otuz bin lira oluyor yani minimum.
Aylık doksan yüz bin kazanıyorum. Bazı aylar mesela bunun daha az oluyor ya da bazı aylar daha fazlasını da kazanabiliyorum. Tabii ki kazandığım parayla ailemi, kendi hayatımı, kız kardeşlerimi geçindiriyorum.
Ekipten kastınız prodüksiyon. Ya prodüksiyon kesinlikle bir süre sonra lazım olmaya başlıyor. Çünkü TikTok'a günde en az bir içerik çıkarmak zorundasınız ve bu haftada yedi içerik.
Kesinlikle öyle. Kesin mesela yani iki bin on dokuzda ilk başladığım dönemdeki TikTok'ta şu anki TikTok kesinlikle aynı değil.
Yani TikTok'ta aslında müziği seçtikten sonra siz foto müziğinizi seçtiniz, fotoğrafları da seçtiniz. TikTok zaten size bir video veriyor. Ufak bir kurgu programı gibi düşünebilirsiniz yani bunu.
TikTok'un bu kadar arayüzünü kolaylaştıran şey tek tuşla hareket edebilmeleri. Tek tuşla videoyu başlatabiliyorsun, tek tuşla videoyu durdurabiliyorsun ve o durdurma esnasında kıyafetlerini değiştirebiliyorsun, bulunduğun mekanı değiştirebiliyorsun ve bunlar da seyir zevkini arttırdığı için çok daha kullanışlı geliyor insanlara. Aynı şeyi YouTube'da yapamıyorsun.
Ya şimdi zaten şöyle, TikTok'u ilk yüklediğiniz zaman e, TikTok size üyelik başlatmadan bile hemen direkt yukarıya kaydırıp izleme imkanı veriyor.
TikTok için hiçbir şey gerekmiyor. Samsung S üç Mini ile de çekebilirsiniz. Mikrofonunuz da olmayabilir. Şoför önemli aga, araç değil.
İşte ilk başta e, nasıl içerik üretmem gerektiğini bilmiyordum. Çünkü basit bir ağır çekim videosuyla tanınmaya başladım. E, dans videoları paylaşmaya başladım. Türkçe şarkılara dans akımları yapmaya başladım ve insanların böyle aklında dans eden kız olarak kalmamın bence en büyük sebebi de odur.
Ee, öyle.
Abi hayırdır, ne oldu? Ne dinliyorsun öyle, senin müzik zevklerin mi değişti?
Arkadaş, arkadaş bir şarkı atmış, aslında fena değil yani. Bakıyordum öyle.
Fena değil.
İşte ben de biriyle falan flörtleşiyordum alakasız. O gün de işte kızla Kadıköy'de mi ne buluşacaktım, Moda sahilde falan. Arkadaşımla gitmiştim. İşte biri takip ediyor beni sürekli. Tuvalete kadar gidiyorum, hala geliyor. Parkın oraya geldim. Şey dedi, sen o videoyu çeken misin? Derdi. Bıçak falan çekti. Özür diledim. Abi çektim. Gitti işte.
TikTok'un hangi ucra köşesine giderseniz gidin, evet zorbalık var. Seviyesi değişiyor ama zorbalık var. Ama günlük hayatta da var.
Normal mesela bedensel olarak da çok fazla yoruyor. Ya bir o kadar mesela on altı milyonun atıyorum ki beş altı milyonu beni linçliyor. Ya bunun psikolojisini, bunu kaldırabilmek de çok büyük bir psikoloji istiyor. Yani ben bu şekilde düşünüyorum.
Birisi sizin arkanızda aa bu TikTokçu kız değil mi diye seslendiğini ve sizin onu duymanız için seslendiğini düşünsenize. Sokakta yürüyorsunuz, kimseye bir zararınız yok ve arkanızdan biri böyle bağırıyor.
Yani Türkiye'de en son e, yapılan araştırmalarda işte yirmi altı milyona yaklaşık bir kullanıcısı var TikTok'un.
yüzde otuz altı Türkiye, ondan sonra işte Mısır, Suudi Arabistan, Irak, Brezilya, Amerika geliyor. Almanya var. Genelde videolarımda en çok onları görüyorum.
Amerika'da yapmışlar bir araştırma. U S A'de kullanıcı sayısı yanlış hatırlamıyorsam yüzde kırk yedisi on ile yirmi dokuz yaş arası mı? Öyle bir aralık çıkartmışlar yani.
Ya çok doğal şeyler. Mesela elli yaş, üstü yaş teyzelerimiz falan oynarken video çekiyor mesela. Kendini bir şekilde göstermek istiyor. İç Anadolu insanın sanatçı ruhu var. Ruhunda var bu tatlılık, sanatçılık.
Takdir edilme, ön plana çıkabilme, övülme ihtiyacı var insanın. D N A'sında kodlanmış vaziyette bu yani beğenilme.
TikTok izliyor musun?
İzliyorum. Boş kaldıkça izliyorum. Genelde iftardan sonra saat sekizden dokuza kadar falan bir yarım saat, kırk beş dakika takılıyorum.
Diğer sosyal mecralar böyle bir hedef kitleleri var. Bir de tam olarak kendini insanların ifade edemediği daha belirli sınırlamaları var. TikTok'un en büyük özelliği bu videoda kendisini ifade eden birazcık daha geto gibi ya da sokak mahalle kültüründe yansıtabildiğin sokaktaki esprilerin videoyla paylaşıldığı, birazcık daha argonun da daha fazla yer aldığı bir yapısı var TikTok'un. İlk başlangıcı böyle yani baktığında.
Dijitalde daha çok insana dokunduğunun farkında reklam şirketleri, reklam ajansları.
Ve markalar ilk TikTok'a reklam vermeye başladığında çok bilgisizlerdi. Gerçekten çok bilgisiz olanlar vardı.
Markalarda kendileri anlatmak yerine insanların bu takip ettikleri, güvendikleri ya da beğendikleri, özendikleri insanları kullanarak markaları ya da ürünlerini ve hizmetlerini anlatmayı tercih ettikleri bir modele doğru geçiyoruz.
Ee, ürün yerleştirmeden ziyade çoğu zaman akım başlatıyoruz. Mesela zamanında çok dans akımı çıkarttım markalar için.
Bir influencer çıkıyor, işte kendi lifestyle'ına uygun, tabii doğru influencer seçmek lazım. Kullandığınız kişinin sizin markanızla hem yaşam tarzı hem söylem hem davranış olarak örtüşüyor olması lazım.
İçeriklerimi çok iyi seçmek zorundayım. Ya da giyimime çok dikkat etmek zorundayım ve ne kadar dikkat edersem edeyim ihlal bir şekilde yiyorsunuz bir süre sonra.
TikTok'ta Trust and Safety departmanında çalışıyorum. Denetim departmanı diyebiliriz buna. TikTok'taki tüm içerikleri denetleyen departman. E, dünya üzerinde de illegal olan şeyler var. Mesela onların engellenmesi için. Ya da işte toplumu daha güvende tutmak için aslında. Yani sonuçta herkesin video atabileceği bir uygulama.
Canlı yayınlarda bile affedersiniz sigara içseniz hemen TikTok senin canlı yayınını sonlandırıyor. İçemezsin diyor. En ufak e, bir e, argo kelime söyleseniz e, bunları da TikTok canlı yayında affetmiyor.
Özellikle yayın meselesi çok sıkıntı. Çünkü hani canlı olarak aktarıldığı için. Bu arada her paylaştığınız video mutlaka TikTok'un bir onaylanma sürecinden geçer.
Keşfete düştüm. Bizim kullandığımız tabirle daha basit bir algoritması olabildiği için paylaşılan içerik herkesin önüne bir anda çıkabiliyor. Çıkıldığı zaman bir anda izlenilebiliyor. O yüzden insanlar TikTok'ta görülmeye değer bir şey yapmaya çalışıyor.
Diyor ama yani bunu ayırt edemiyorum ya. Bazen iki buçukta atıyorum. Sabah bir bakıyorum bir milyon izlenmiş. Hani bunu hiçbir şekilde kestiremiyor insan yani.
Aslında siz orada TikTok'u ilk yüklediğinizde o içerikleri seçerseniz ona göre size video öneriyor. İnsanın içinde ne varsa size ona göre video, video öneriyor.
on milyona her şey zamanla oldu tabii ki. Karantinanın da bu dönemde çok etkisi var. Geldim işte dört milyonlara, beş milyonlara kadar. yedi milyon oldum en son ve artık şu olmaya başladı. Türk keşfetini bitirdim. Türkiye'deki bütün TikTok kullanıcıları, izleyen ya da video paylaşan herkes beni biliyor. Elimden geldiğince global akımlar yapmaya çalıştım. Ve o sayede on milyona kadar geldim ve dört ay gibi kısa bir süreç içerisinde.
Asla ya. İmkanı yok böyle bir şey. Yani fenomen olmak için asla geç değil. Cidden asla.
Geç kalınmadı. Her an herkes bir şekilde patlayıp, herhangi bir içeriğiyle patlayıp ünlü olabiliyor şu an.
Senin bir, bir videon TikTok'a başladığın zaman bir videon keşfete düşmez, iki videon keşfete düşmez, üç videonda bir paylaşım yaparsın, güzel bir bilgi verirsin, milyonlar izlenir.
Çünkü TikTok'tan patlamalarının sebebi TikTok'ta sıfırdan yüze çok kolay çıkabiliyorsun. Attığın herhangi bir video bir milyon izlenebiliyor. TikTok'un bu olayı güzel.
Bestie! Levi Ackerman. Hani şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu bir altmış. Bestie! Bestie!
Akım nedir? Röportajda bir kadın çok komik bir şey yapıyor.
Bir anda o TikTok'ta patlıyor, viral oluyor. Ve herkes hani o, o an onu çekiyor ve bu akım oluyor.
Bunu işte bir fenomen çekti, iki fenomen çekti, on fenomen çekti, yüz fenomen çekti. Bir anda akım haline dönüştü. Yani hiç bir anda çıkabiliyor. Bu tek bir kişiye genellikle bağlı oluyor ama.
Arada bir hani etkileşim artık çok düşüyor. Hani bir yerden tutunmak lazım. Akımlara falan katılıyorum ama akımlar da genellikle şey üzerine olduğu için işte ya aşk hayatı veya işte güzellik standartları ile ilgili. Yani şimdi güzellik standartı deyince benim burnu görünce çok fazla tutmuyor. Ama çıtır çocuklar var. Onların hepsi de izleniyor.
Sahne buradalar, üstümde Gucci ve Prada'lar.
Müziğe, müzik endüstrisine TikTok'un yön verdiği açık bir gerçek. Yani rapçiler de oradan büyümesi, Çakal, Çakal'ın, Reçkol'un büyümesini ben TikTok'a bağlıyorum.
Tüm şarkılar mesela TikTok'ta akım olduktan sonra patlıyor. Yani bence TikTok olmasa şarkıların çoğu izlenmeyecek.
Yaramadı bak beni bitiren
Ve bence e, bu yüzden TikTok mesela şarkı izletebilmekte birinci sırada bir platform. Yani çünkü şarkıların tek patlama sebebi çoğunun TikTok yani.
Bence yeni yeni çözümler, yeni yöntemler büyümeye devam edecek. Artık hani bir milyar insanın kullandığı bir ürünün bir anda ortadan kalkma ihtimali yok. Ee, en azından belki belli azalır, belli artar.
Yeni içerik üreticilerine yer veriyor. Hani bu zaten bir platformun bitmemesi ve unutulmaması için yapması gereken doğal bir şey.
Bazı insanlar şey yazıyor, Emirhan Takva'nın haberi yok ama e, kendisi benim en yakın hayali arkadaşım. Ben bu tweet'i görüyorum adımı arattığım için Twitter'da. Hani o, benim onu okuduğumdan haberi yok ama ben biliyorum. Ben senin hayalin arkadaşım ve her zaman burada olacağım, merak etme. Bu yanını çok seviyorum TikTok'un. Birilerine ulaşabiliyorsun.